Aa. Kim daha iyi çizerse onu alır.
Ellersiz ve sadece ağzını kullanarak.
Genişlet onu. Evet.
Hadi, şimdi senin zamanın.
Hadi gidelim. Tamam.
Eller kullanmadan ağzına bir şeyi almak çok zor. Nasıl yapacağım? Bekle, ne? Sen nasıl yapıyorsun? Of, hadi ama.
Ah, ah tamam ben de yapayım.
Çikolata şelalesini almak istediğim için en iyisini denemem gerekiyor.
Ah, neden senin çizimin benimkinden daha iyi?
Benimkinden. Hiç de o kadar iyi değil.
Tamam. Ah, ne yapacağımı biliyorum. Bu sefer daha da iyi olacak. Artık çizebiliyorum.
Ne? Bunu nasıl yaptı? Hadi ama ben öyle katlayamam. Ah!
Çok komikti.
Of, gülmeyi kes.
Ah, ne yapmalıyım? Tamam, çizmeye devam edeceğim. Bekle. Emma'nın çok güzel bir çizimi var ve benim o kadar fazla kesin bir şeyim yok. Emma'nın çizimini mahvedebilirim.
Ha, hayır. Çizimim.
Anlıyorum.
Mahvoldu. Hepsi Stella yüzünden. Bana mı gülüyor? Ally, sana da hapşırayım mı? Ne? Hayır, çok komik. Yüzüm. Gülmek için. Ne yaptın?
Ne yapıyoruz anlamıyorum.
Resmim mahvoldu.
Ve şimdi seninle ilgileneceğim.
Kalk. Hadi gidelim.
Süre doldu. Kızlar, işlerinizi görme zamanı. Tamam, peki Ellie ne yaptı? Evet, bu uymuyor ve yüzüne ne oldu?
Ah, hayır. Ah, hayır.
Tamam, çabucak boyayı sil ve şimdi Emma. Yani bu bir dehşet. Onun hafızası da uymuyor. Daha çok çaba harca. Stella güzel bir rüya görecek mi?
Çizim mi? Çiziminiz beklediğimiz kadar mükemmel değil ama...
Kesinlikle diğerlerinden daha iyi. Zaferi Stella'ya veriyorum. Çikolata çeşmesinden lezzetli çikolatanın tadını çıkarırsın umarım.
Teşekkürler. Vay.
Bir deneyeyim. Oh evet. En iyisiyim ve en iyi ödülü aldım. Stella çok lezzetli yiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Oh, senin daha büyük bir pipetin var. Çok iyi. Evet, haklısın.
O kadar lezzetli. Ah, ne? Ah, hayır. Tüm çikolatamı mı içtin? Ama o benim gelinime ait. Bu adil değil.
Şimdi ise harika bir şey çizeceksin. Sadece sevimli bir köpeğe bak. İşte Betty. Ama onu çizmeyeceksin. Betty sana bir şey getirdi. İşte Betty'den bir hediye. Onu çizmen gerekiyor. Kim işi daha iyi yaparsa hediyesini alacak. Şimdi başlayabilirsin. Ah, bir ödül kazanmak istemiyorum ama bir şeyler çizmem lazım. Yoksa öğretmen ailemi arayabilir. Hiçbir şey yapmazsam bir resim çizerim ama kötü çizerim. Of! Nasıl en kötü çizebilirler? Biliyorum, böyle bir ödül istemem. Doğru, ayak kokumu kullanacağım. Of! Hop! Hop! Pardon.
Ve ayaklarımla çizeceğim. En kötü kısmı bu.
Tamam. Belki dirseklerimle çizerim.
Evet.
Evet, bu kesinlikle berbat olacak. Tamam, başka bir renk kullanayım. Ah, hayır. Hadi ama. Vay, çizimim felaket. Ah, kızlar. Süre doldu. Çizimlerinizi gösterin.
Hadi gidelim.
Ah, özür dilerim. Evet, bu pek iyi değil. Ya seninki? Şuna bak, bu mükemmel.
Kapa çeneni. Havalı.
Hey, merhaba, Ellie.
Aa, ne? O ne? Bekle, işte benim.
Merhaba. İğrenç. Bu korkunç. Kuralları değiştirmeye hazırım. Hediye bu korkunç resme gidiyor. Buyur Ali.
Bezelye mi? Asla. Hayır, o değil. Ah, neden yapmalıyım ki? Gerçekten denemem mi gerekiyor? Zaten kim yer ki onu?
Bekle. Bu Nutella. Vay kızlar, bu çok lezzetli.
Gerçekten beğendim.
Seni bile duyamıyorum.
Ne?
Bir sürü deneyim. Çok lezzetli.
Aman tanrım. Gerçekten kakamı yiyor. Hayır. Teşekkürler.
Peki, senin seçimin? Bu tüylü kediyi nasıl buluyorsun? Adı Johnny. O çok sevimli ve kesinlikle onu kendin için isteyeceksin. Sonra özel bir görevin olacak. Kağıda değil, yüzüne çizeceksin. En iyi kediyi çizen kazanır.
Gidesin. Evet.
Ah, tamam. Beyaz ve siyah kullanmama izin ver. Önce siyah, burnu boya. Sonra, evet, bıyıkları boyayacağım. Harika. Tamam, kaşlarımın üzerine de biraz. Oh, doğru. Ben de burnu boyamaya başlayayım. Aynen öyle. Birkaç bıyık da.
Kızlar mı? Hadi amatörler. Ben profesyonel olacağım. Ve elimden gelenin en iyisini çizeceğim.
Şimdi yapabilirim.
O beyaz.
Oh, evet, bu çok komik. O kazanmayacak. Ne? Neredeyse bitirdim. Şuna bak. Ne yapıyorsun? Ne? Bak. Oh, onun mükemmel bir yüzü var. Onu mahvetmemiz lazım. Aa, evet, biraz su yardımcı olur. Hey Eli, ne yapıyorsun? Hayır. Çizimim. Evet. Neden bunu yaptın? Ah, hayır. Evet, bu çok komik. Tamam, çizimimi henüz bitirmedim. Ve bu sefer ben kazanamayacağım çünkü Emma kazanan olacak. Ne yapacağımı biliyorum. Hey, Emma, sana söylemeliyim, makyajım pek iyi değil. Ben de çaresizim.
Ayna. Anlıyor musun?
Yardım etmemi ister misin? İşte böyle. Mükemmel. Teşekkür ederim. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Harika. Evet. Vay kızlar, süre doldu. Çizimlerinizi gösterin. Yardım et.
Hadi gidelim.
Üzerinde mahvettiler.
Vay! Hayır, bu korkunç baba da. Neden palyaço gibi yapıldın? Oo, ne? Palyaço mu?
Hayır, yapamam.
Ne yaptım ben? Bu kolaydı. Peki, sonra Johnny gidiyor. Hala mı?
Aa, Stella.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Ah, bu tatlı şeye bak. O çok sevimli.
Seni seviyorum.
Ah, galiba alerjim var.
Ah, çok tatlısın. Vay.
Stella, bir şey yanlış gidiyor.
Sen. Vay be.
Ah, soslarımız var mı? Evet kızlar, bu balığı ödül olarak alacaksınız. Iy, bunu istemiyoruz. Soslarla çizim yapmanız lazım. Açın ve parmaklarınızla çizin.
Lezzetli. Tamam. Süreniz başlıyor.
Ah, peki. Bir de şununla deneyeyim.
Sarı. Nedir?
Ha, tamam, başka bir paket açıldı. Başka bir tane daha.
Harika.
Ne yaptın Stella? Hey, paketlerini bana fırlatmayı bırak.
Tamam, başlayayım. İlk olarak ketçabı açalım. Ah, evet. Tamam. Şimdi taslakla başlayacağız. Harika. Şimdi bazı detaylar. Oh, ne çizeceğimi biliyorum.
Evet.
Hemen hadi sarı parçasını koyalım.
Öyle mi? Nerede?
Ve başka bir taslak. Mükemmel. Şimdi
Bekle. Ne? Daha fazla yok. Köri. Peki, bir tane daha açacağım. Tamam. Şimdi aynı şekilde bazı detayları boyamam gerekiyor.
Hadi gidelim.
Tamam. Neredeyse bitirdim. Şimdi rengi doldurmak için ketçap lazım. Mükemmel.
Bu çok sevimli.
Neredeyse bitirdim. Ne? Onun çizimine bak. Bir şey bulmam gerekiyor. Ah, işte bu. Tüm beş parmağımla çizeceğim. Daha hızlı olacak. Ah, çok lezzetliler. Bir tane denemelisin.
Çok iyi.
Ah, evet. Çok lezzetliler. Ve çok açtım. Biraz daha deneyeyim. Ah, evet.
Selam Amelia.
Ah, ne yapıyorsun Stella?
Selam Amelia. Naber?
Ah, ne? Çok lezzetlisin.
Tamam.
Ah, hayır. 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 Düşme. Ah, çizimim. Hayır. Mahvoldu. Lezzetli.
Hadi gidelim.
Kızlar, süreniz doldu. Hadi çizimlerinizi görelim. Ah, hayır. Hiçbir şey yapmadım. Sadece bütün sosları yedim.
Oo, Emma'nın güzel bir çizimi var. Ona ihtiyacım var. Mola için bir fikrim var.
İyi bir ana ihtiyacım var. Üzgünüm. Üzgünüm. Evet, gördüğüm en iyi çizim değil.
Bozulmuş.
Tamam, şimdi sadece pedlere ulaşmam gerekiyor ve işte gidiyoruz.
Bu sensin. Hayır, hayır değil. Hayır, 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 hayır. Şimdi buraya gel.
Peki, Stella, ya sen? Vay, harika çizimler. Süper. Ya Emma? Resim nerede? Emma? Boş bir sayfam var. O zaman ödül Emma'ya gidiyor. Çünkü o hiç resim yapmamış. Ne? Aa, işte böyle. Bana tuzak kuruldu. Bu adil değil. Kokmuş balığı yemek istemiyorum. Aa,
Korkunç.
bana mı gülüyordun? Ah, bir fikrim var. Sadece kızartmam lazım.
Bir ay mı?
Hadi çalış. Ocak. Ah, ne yapıyorsun? Güvenli değil. Hadi ama. Ah, üzgünüm. Bu güvenli değildi. Ama bu komikti. Gerçekten bu balığı kızartmam gerekiyor. Belki daha iyi olur.
Tamam, sanırım bitirdim.
Harika.
Tamam. Şimdi kesinlikle balık yiyebilirim. Deneyelim.
Hadi gidelim.
Lezzetli kokuyor.
Güzel. Oo, ne kadar iyi. O kadar da kötü değil kızlar.
Şey yedir. Kurabiye istiyorum.
Ah, bu bir sorun değil.
Evet, ben sadece tamam.
Evet, tatlım. Tamam.
Daha önce hiç kurabiye yapmadım. Bu bir oklava mı? Ah, bu öyleymiş.
Yenilgi yenildi.
Ne yapacağımı biliyorum. Ben... Oh hayır canım. Bu böyle yapılmaz. Sana göstereyim. İşte böyle. Yay ve daireler yap. Tepsiye koy ve fırına gönder. Gördün mü? Şimdi bekleyelim. Aman her şeyi ne çabuk yaptınız. Nasıl bu kadar hızlı yaptınız? Gözümü kırpacak zamanım bile olmadı. Ne yapacağımı biliyorum. Kocaman bir kurabiye yapacağım. Hadi keselim. Hadi biraz ekleyelim.
Skittles. Onları seviyorum. Elaine de seviyor.
Ve eminim ki ah kurabiyelerim hazır. Bakın, burada asıl önemli olan aşırıya kaçmamak. Sadece bu mis kokulu, ağzı sulandıran kurabiyelere bakın.
Ah, bisküvileriniz mükemmellikten çok uzakta hanımefendi. Şimdi size mükemmelliğin ne anlama geldiğini göstereceğim. Bu pürüzsüz, güzel detayları yağlayın ve krema sürün, uygun dekorasyonla bir ev yapın. Biraz pudra şekeri ekleyelim ve kar yağdıralım. Mükemmellik.
Çok güzel. Ah, doğru. Oh ne oluyor? Bu duman nereden geliyor? Kurabiyem. Ha? Yanıyor. Bu da ne? Skittles neden bu kadar çabuk eridi? Sanırım hazırız. Vay ne kadar çok kurabiye var. Bu neden bu kadar yanmış? İğrenç, denemeyeceğim bile. Ama bu harika görünüyor. Ve çok lezzetli. Mükemmel. Bu evi seviyorum. Hayır, başka bir şey denemeyeceğim. Aşçıya tebrikler.
Ama ah, teşekkürler Elaine.
Uzun zamandır lezzetli bir burger denememiştim. Ah bu iğrenç. Kıyma dokunmak istemiyorum. Ama kız kardeşim için kesinlikle seveceği bir burger hazırlayacağım. Bu ekmekleri alalım ve üstlerine bolca Nutella sürelim. Oo, çok güzel. Şimdi biraz marshmallow ekleyeceğim. Sonuçta herkes bilir ki gerçek bir burger, gerçek lezzetli etten yapılmış sulu bir köfteye sahip olmalıdır.
Lütfen.
Ama önce ekmeklerimi pişireceğim. Şef ne yapıyor?
Vay, bu makarnalık numaralar. Etkileyici. Ama numaralar ana şey mi? Ana olan yemeği sevgiyle pişirmektir. Bunu biliyorum. Ah, şimdi lezzetli köfteye geçelim. İşte burada. Hadi çevirelim. Ah, ne oluyor? Nancy, göremiyor musun büyük anne? Marshmallow kızartıyorum. Harika. Ve onları burgere ekle. Şimdi Haribo marmelatları, en sevdiklerim ve üstüne bir ekmek daha ekle. Mükemmel. Tatlı burgerim hazır. Ah tatlım, bu çok komik.
Ah evet, bu amatörlerle rekabet etmek zorunda mıyım? Tamam, saçma şeylerle dikkatimizi dağıtmayalım. En yüksek sınıf bir restoranda böyle bir burger sunmak utanç verici değildir. Yani malzemeleri topluyoruz. Evet, ilk katman hazır. Geri kalanını yayalım. Peki, bu burger nasıl? Ha? Bunu tüm hafta boyunca yiyebilirsin ve inanılmaz lezzetli.
Ay, işler yine karmaşık hale geliyor şef. Benim burgerim çok daha basit. Mayonez ve ketçap kombinasyonunu unutma. Herkes bu karışımı çok sever. Oh, mükemmel. Ah, ne yapıyorsun yine? Üzgünüm babaanne. Hamburgerimi süslemeyi neredeyse unutuyordum. Şimdi bitti, merak etme. Ve tadım zamanı geldi. Ah, şu somurtan hamburgere bak. Ah, bu kadar büyük ve bu kadar sulu. Ah, mükemmel. Şimdi büyük annenin hamburgerini deneyelim. O eridi. Hayır, yemek istemem. Vay, tatlı bir burger mi? Çok iyi. Hadi deneyelim. Oh, lezzetler. Bu burger marmelatlı. Çok iyi. Nutella ve şurup kombini. Ve şefin burgeri kazanıyor.
Ah, oldukça eminim bu.
Ah, biliyordum. Hamburgerden daha çok neyi sevdiğimi biliyor musun? Nugget. Büyük anne. Büyük anne. Yarışıyoruz. Oh evet tabii. Nugget mi? Kolay. Tavaya biraz yağ ekleyin. İşte gidiyoruz. Lütfen. Aa evet, alabilirsin tatlım. Problem değil. Neden dökülmüyor? Hadi. Amanın. Hayır. Çok fazla döktüm. Ah, kapağı açman gerektiğini bilmiyor muydun? Neyse, sorun yok. Şimdi tavuk göğüslerini aldım, küp şeklinde kestim ve birkaç yumurta ekledim. Şimdi yumurtaları karıştırıyoruz. Önce tavuk göğsünü yumurtaya, sonra da çıtır galetaya bulayın. Şimdi tavada kızartıyoruz.
Ah, şu ev yapımı nuggetlara bakın. Mükemmel. Yani kötü bir tarif değil ama yemek odası için. Gerçek bir restoranda böyle bir yemek tamamen farklı hazırlanır. Şimdi kendiniz göreceksiniz. Gözünüzü kırpmayın, sıvı nitrojeni unutmayın. Ah, gerçek bir gösteri yapmak istiyoruz. İşte bu kadar. Dur. Neden uğraşayım ki? Sonuçta bunlar hazır nugget. Sadece peynir ve Cheetos'a saracağım. Harika. Önce panelemem gerekiyor. Mükemmel.
Ah, şu kırıntılara bir bak.
Ne varmış bakalım. Nuggetlarım için mükemmel bir kaplama. Şimdi onları kızartalım. Ne güzellik. Umarım beğenirsin Elaine. Ah, ketçabı unuttum. İşte böyle. Şimdi her şey hazır. Vay, ne kadar sıra dışı bir teklif. Şimdi deneyelim. Oh. Gerçekten dürüst olmak gerekirse pek iştah açıcı değil. Evet, tam da istediğim buydu. Çok lezzetli. Oo, çubukta nugget. Bu pratik. Çok peynirli. Oh, tebrikler Nancy. Harika bir iş çıkardın. Oh, teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten biraz pizza istemek. Ah, sorun değil.
Tamam, anladım.
Oh, ben de istiyorum. Tamam tatlım. Pizzaya mükemmel uyan özel bir sosum var. Bir parça hamurun üzerine sosu yay ve peyniri unutma. Üzerine rendeliyoruz. Ve biraz sosis. Oh evet, fırına koy ve bekle.
Ah, bak.
Yuhu! O hamuruma bak. O uçup gitti. Kahretsin büyükanne. Vay, çok teşekkür ederim. Şimdi mükemmel pizzamı yapabilirim. Oh, sadece biraz yumuşak marshmallow gerek. Oh, şuna bak. Onu hamurun üstüne koyuyoruz.
Ve biraz Skittles.
Oh, çok renkli ve lezzetliler. Ah, şimdi fırına koyalım ve bekleyelim. Evet, harika değil mi? Evet, tatlım.
Amatörler. Şimdi hamuruma biraz boya ekleyeceğiz. Aa, bakar mısınız? Mükemmel. Ne? Ve işte bir
Siyah hamur mu? İlk önce yaymamız gerekiyor.
Aynen böyle. Biraz domates ekle. İhtiyacım olan tüm baharatlarla çok iyi. Hadi biraz peynir rendeleyelim üzerine. Ve tabii ki yemeğimizin yıldızı karides. Daha fazla karides ve midye ekleyelim. Biraz kiraz domates ve işte muhteşem pizzam neredeyse hazır. Ah, Paris'in en iyi restoranlarındaymış gibi beklemek kaldı sadece.
Sanırım tamam geldi.
Şaheserimi al, afiyet olsun. Ah çok iyi, bence bu tamam.
Hadi.
Ne tuhaf bir pizza. Hı? Bunlar ne, midye mi? İyi, deniz ürünlerinden nefret ederim, özellikle pizzada.
Hayır, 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 hayır.
Evet, bunu denemek bile istemiyorum. Ama bu parçalar çok iştah açıcı görünüyor. Şu bütün Skittles'a bak.
Oh, sorun yok.
Büyükannenin parçasını denemeliyim. Aa, çok lezzetli ve iştah açıcı. Mükemmel. Büyükanne sen kazandın. Ah teşekkür ederim canım.